Merhaba arkadaşlar, bugün Troollll Tuzaklar serisinin kaç 1, 2, 3, 4. bölümünü çekiyoruz. 4 mü 3 mü öyle bir şey. Neyse ben ona bakarım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi sandıkta çok güzel şeylerimiz var. Şimdi arkadaşlar mesela trollümüz şöyle. Bakın mesela arkadaşlar dediniz ki suya atlayabilen elmasları al. Siz geldiniz. Atladınız böyle suya. Bakın atladık. Ondan sonra arkadaşlar yukarı çıkalım bir. Aman nasıl çıkacağız? Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Şimdi o da tam ben de atladım. Çok kolay dedi. Atladı. Ama öldü. Elmaslar benim, elmaslar benim. O. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Buraya su arkadaşlar mavi beton. Mavi beton koydum arkadaşlar buraya. Bakın. Yani arkadaşlar bu trollümüz de böyleydi. Şimdi arkadaşlar ilk önce nasıl yapıldığını anlatalım. Hemen şuradan game mode'a geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın yapın çok kolay. Yüksek bir yer hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu 10'a 10 yaptım yani. Böyle arkadaşlar 10 yaptım. Burada çok çok arkadaşınızla oynadığınız için sandık koyuyorsunuz. Böyle zümrüt falan dolduruyorsunuz. İstediğinizi koyabilirsiniz. Yemek falan. Arkadaşlar ondan sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya mavi beton. Şundan arkadaşlar. Aslında bir dakika. Şuraya açık mavi beton koysaydık yok. O da olmadı. Bakalım. Şöyle. Bakın bu olabilir. Yok arkadaşlar. En iyisi mavi. Bakın. Mavi koyuyorsunuz arkadaşlar böyle. Yüksek yerden tutuyorsunuz arkadaşlar siz suyu. Diyorsun ki ben atladım, hadi sen de atla. Ondan sonra arkadaşlar bu, renkli cam varsa renkli camla da yapabilirsiniz şurayı mavi. Arkadaşlar arkadaşınız atlıyor buraya. Ölüyor. Elmaslar sizin. Yani bu çok kolay arkadaşlar. Yani şöyle clear yapalım. Şimdi arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar eğer bu serinin troll serisinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın bu uçuşu sizler için yaptım.
Dediğim gibi arkadaşlar, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bye bye.